Yapmadığı takdirde bu e, bireysel müşteriye ya da ticari müşteriye ait sorumluluğu.
Çok doğru.
Ama e, müşterinin sizden aldığı bilgilerde bir eksiklik söz konusuysa ve burada bir yasal durum söz konusu olursa, orada e, sizin
Son kararı her zaman için müşterimiz veriyor burada. Bizler burada bir yol gösterici e, fonksiyonumuz var. Karar verme fonksiyonumuz yok burada.
Tamam, sorumluluk.
Dolayısıyla karar, karar verme sürecinde müşterimizin e, biz e, ne kadar sağlıklı gitmesi gerektiğinden sorumluyuz aslında. Ama son kararı her zaman için müşterimiz verir. E, diyebilir ki biz ona alternatifler sunduğumuz takdirde diyebilir ki en iyi alternatif C şıkkı dememize rağmen B şıkkını tercih edebildiği durumlar da olabilecektir. O kendinin o andaki müşterimizin gücüyle, e, seçenekleriyle alakalı bir durum. Dolayısıyla burada bizim sorumluluğumuzdan e, ziyade e, hep yönlendirme prensibimiz ön planda.
anladım.
E,
Ama müşteri de dönüp bunu bana söylemedin diyemeyecek size.
yok zaten e, o süreç içerisinde e, bilgilendirme gerçekten çok yoğun yaşanıyor.
Zaten her şeyi verecek.
Hem hizmet veren banka tarafından bu sağlanıyor. E, biz daha çok aslında iki iletişimi yoğunlaştırıyoruz.
Sağ ol.
Bizden doğan bir iletişim yok aslında. Biz bankanın iletişimini e, müşterimize aktarırken daha yoğun aktarmasını sağlıyoruz.
Ya bankanın istediği
Müşterimizin de kafasındaki soruları ya da mevcut durumundaki beklentilerini daha yoğun bir iletişimle hizmeti veren tarafa e,
Tarafa
aktarıyoruz.
aktarıyoruz.
yönlendirmiş oluyorsunuz.
Dolayısıyla buradaki fonksiyonumuz aslında bir karar e, mekanizması değil, tam aksine karar sürecini hızlandıran bir katalizör görevimiz var.